Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, ünlü, ünlü oyuncu kardeşim Bülent Şakrak epilepsi için bak farkındalık elçisi oldu. Şöyle bir gözlük göndermiş bana. Takayım bakayım yakışacak. Kürşat güzel çek. Halanı güzel çek Kürşat. Sevgili kardeşim diyor ki e, ön yargılara ışık tutarak gerçeği gör mesajını veriyor. E, bu uğurda da Bülent Şakrak on iki Şubat Dünya Epilepsi Günü kapsamında ön yargıların karanlığın arkasındaki gerçeği gör mesajını vereceğini söylüyor. Teşekkür ediyorum bana da bu fırsatı verdiğin için sevgili kardeşim. Evet, Sultan ve Ali. Sultan dedi ki dün kayınvalide adayına, ben burada her şeyimi zaten siz yapmadınız. Biz burada her şeyi yapacağız ama sen de bana o tarlayı, evi benim üzerime geçireceksin dedi. Ayşe Hanım kalp krizi geçirecekti neredeyse. <laughs> Dört buçuk kere Çorum'a bağlanıyoruz. Ayşe Hanımcığım,
Buyur Seda Hanım.
hayatım gelin adayın karşında konuşun. Her şeyi istiyor. En son Allah'tan üç bileziğe indi.
Ha, konuşsun bakayım ha.
Üç bilezik, evin tapusu, bir de
Üç değil. Dört bileziğe inmiştim.
dört.
Dört bileziğe inmiştim. Ee, ben zaten şöyle bir şey var. Ali'den mehir olarak beş tane bilezik istemiştim. Zaten onu almak zorunda yani. Yüzde yüz almak zorunda.
Ayrıca
Aynen.
Ha.
Ben beş tane bilezik istemiştim. Ne yapıyorsa yapacak.
Ayşe Hanım'dan ne istiyorsun o zaman ne?
heh.
Tarlalarınızı satın.
E geliyorum geliyorum yarın tapuyu alıp geliyorum yanına.
Evinizi benim üstüme yapın. Kirli çıkılar sizi, kirli çıkılar.
Bir bekle. Bekle yanında iyi bekle.
Bekliyorum. Yapacak. Yapacak. Yapacaksınız.
Tarlayı kim almış da sana tapu veriyormuş?
Yapacaksınız. Yapmak zorundasınız. Bana ne?
Kayınvaliden kirli çıkı mı?
Kirli çıkı tabii abla ya.
Neredeymiş tarla? Göster neredeymiş tarla? Gel göster de ben sana tapuyu vereyim gel.
Senin oğlun beni götürdü zamanında göstermek için tarlamız var diye.
Nerede tarla?
Göstermek için götürdü beni senin oğlun, merak etme.
He.
Ya?
Tapuyu getirsin Ali o zaman tapuyu.
Anne köyde var ya anne.
Köydekini diyor, köydekini.
Tarlanın sahibi de Bursa'da benim değil tarla. Nereden aldın tarlayı?
Niye annen değil mi, baban değil mi o tarla?
Heh.
Sen evlat değil misin?
Değil değil. Gel de göster neredeyse tapusu gel.
Niye siz köydeki evin karşısında ya tarla?
Orada yalan öttürüp durma. Orada yalan öttürüp durma.
Ya yalan attırıyoruz. Yalan öttürüyoruz, yalan. Görünen köy kılavuz istemez.
He yalan.
Görünen köy kılavuz istemez.
He.
Var işte.
Anne ne yapacağız şimdi ya? Söylesene bir.
He, sizden kılavuz, sizden kılavuz olursa ister.
Anne ne yapacağız şimdi biz?
Defolun gidin diyor annen.
Tamam Çorum'a gelmeyelim.
Ben söyleyeyim.
Ama arkamızda ol.
Yo, ben Çorum'a ister gelirim ister gelmem.
Zıkkımın dibi dibi.
Çorum benim memleketim yani, hayırdır?
Ne halt ediyorsanız edin.
Hı.
Beş tane bilezik istiyorum.
Varsa bile tarlanın sahibi siz olamazsınız.
Beş tane. Beş tane bilezik.
He he.
Baba zaten istemem oldu.
Çalışıyorum işte, gecemi gündüzüme katıyorum da siz
Hani nişanım oldu ya. Ben ne istemiştim?
Bir dakika dur Sultan.
bilezik için çalışıyorum.
Ayşe Hanımcığım, Sultan dün dedi ki... E, Sultan dün dedi ki Ayşe Hanım dedi senin için ilk gelinle de bir şey yapmamış dedi.
Buyur. Nerede görmüş yapmadığımı?
Oğlun da doğruladı. Ona da demedin mi Ali sen?
Yapmadı abla.
Bak söyle annene ona da yapmadın diye.
Anne yapmadın ki. Düğün bile yapmadık.
Düğün bile yapmamışsın bak.
Ali.
Ya sadece efendim anne.
Ali. Bir davulun eksiğiydi, bir davulun. Kör söyleme, nankörlük yapma.
Anne davul nerede tutuldu?
Nankörlük yapma Ali. Sus.
Vallahi billahi davul tutulmadı.
Ali sus.
Ali ne yapayım? Bekar birini mi bulayım illa ki bana düğün yaptıracak, altın taktıracak. İlla bekar birini mi bulayım ha?
He git, git de bul bul.
Eski eşine bile
He bekar biri yapar sana düğünü.
yapar, merak etme. Yapacak insan da çok, merak etme. Dert
Ali
He yapar.
etme sen.
kız Ali zaten bekar.
İyi gözle düğün öyle kolayla olmuyor.
Sadece evlenip ayrılmış öyle de.
Anne bak biz düğün yapmadık.
Hiç evlenmemiş birinin bulayım diye.
Teyzemgile bıraktık, oradan aldık geldik.
Adam bekar.
Sadece bu. Başka bir şey olmadı.
Ali yapacaksan yap. Ben sana bak bir değil, iki değil.
Tamam anne arkamızda dur. Bir şey istemiyorum. Sadece anne baba olarak dur.
Bizi karıştırma diyorum. Bizi karıştırma. Yapacaksan yap.
Valla ben düğünüm olmadan beş tane bileziğimi istiyorum nokta com. Söylüyorum. Söylüyorum, söylüyorum.
Çalışın da alın bileziği. Bileziği çalışın alın.
Söylüyorum.
Oğlun mehir olarak söz vermiş beş tane bileziği.
Söz veren alır.
Gitsin alsın diyor. Kadın haklı.
Tamam abla onu ben alacağım. Onu çalışıp
Ha.
Ben bir şey demiyorum.
alacağım ama.
Ben karışmıyorum. Ben karışmıyorum Ali, gelme. Çorum'a gelme buraya.
Ben üvey evladınız mıyım anne sizin?
Ha. Beni, ba beni bağırtıp durma burada. Canımı sıkma.
Ya sen benim annemsin. Bir şey demiyorum.
Vallahi Ali kınamız olur.
Canımı sıka sıka zaten hasta oldum zaten.
Bak bir şey söyleyeceğim. Burada kınamız olur. Zaten düğüne zaman olur yani. Benim beş tane bileziği ben işimi garantiye alırım. Kusura bakmasınlar.
He he.
Zaten Ali'yle biz resmi nikah kıyacaktık abla, tamam mı?
He. Onu düşünüyordum ben de öyle.
Beni kandırmaya çalıştı düğün yapacağım diye yine.
Siz, sizden başka hiçbir düşüncem yok.
Ben resmi nikah yaptırmadım. Her türlü işlemlerimizi yaptık. Biliyordum böyle bir halt yapacaklarını biliyordum yani. Allah'tan var ya verilmiş sadakam varmış ki resmi nikah kıydırmamışım. Allah'tan işimi garantiye almışım.
Bunu ben istemedim ki sen istedin.
Ben mi istedim?
Evet.
Gel gidelim mi şeye? Nikah dairesine gidelim mi?
Telefonla. Tam telefonla kimle konuştun?
Nasıl kimle konuştum?
Sana bir telefon gelmişti.
Ne telefonu?
Hani kimseye bakma git evlen. Kim ara?
Sen zaten hep bana ısrar ediyordun. Düğün şey nikah yapalım, nikah yapalım diye durmadan ısrar ediyordun. Ali buradaki insanlara da söyledin. Kendi ağzına da söyledin yani. Ben nikah istedim, bu istemedi diye. Hayırdır yani sen burada niye gene şey yapıyorsun?
Efendim Tülay'cığım.
Ben Sultan'a bir şey sormak istiyorum. Kaç gündür kayınvalidenle uğraşıyorsun? Hiç annenle bu arada temas kurmayı düşündün mü? Aradın mı? Annen hala engelli mi sende? Çok merak ediyorum.
Annem, annem hala engelli. Ne yapabilirim artık, yapacak bir şey yok. Ben bir şey diyemiyorum. Beni silmeye göz önüne aldıysa artık ne diyebilirim ki ben? Yani.
Ama kayınvalidene de çok yükleniyorsun.
Ya ablacığım ben...
Kayınvaliden, bir dakika. Kayınvaliden sana zaten ev bark kurmuş, eşyalarınızı almış ama siz satmışsınız. Hep kayınvalidenden istiyorsun. Baban ne yaptı sana? Ee, çok merak ediyorum Sultan.
Abla şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Aldıkları şey yatak odası takımı. Ondan sonra cima kap kaşık diyorum ya, eski karısının eşyalarını bana kullandırttırdı.
Ama sıfır hiç kullanmadık biz.
Olabilir, onun zevki farklı, benim zevkim farklı.
Ba- Başka kız olsa istemez ama öyle değil mi? O önce
Yani abla.
Ya tamam abla yine ben ona bir şey demiyorum ama alacağız
o evlilik yapmamış ki.
Konuşma.
dedik zamanla.
Ya bir sus be.
Abla ben, ben bile ikinci evliliğimi yaptım.
Neyin eksiydi?
Ha, neyin
Ben hep sıfır
Neyin, neyin?
eksikti?
aldım abla.
Bak ben sıfır aldım diyor.
Ben ikinci evliliğimi yaptım. Ben bile sıfır aldım abla eşyayı.
Aynen öyle.
Abla biz bunlarla evde oturduk.
Benim bir tane bir tane eşyam, bir tane yani eşyam ilk, ilk eşimden kalmadı abla. Her şeyini sıfır aldım ben.
Onu da kadıncağızın burnundan getirmiş, bir ayağını uzatıp evinde oturamamış. Kusura bakma. Bence sen Şükrü Bey. Kadını bir ayağını uzatıp evinin tadını çıkar...
Çok iyi oturdu abla da onu onu rahat ablacığım onu rahatlık tepti.
Yapmışsın, yapmışsın ama tadını çıkaramamış.
Ben on beş gün önce faturasını, telefon faturasını bile ben yatırdım biliyor musun?
Sanmıyorum.
on beş gün önce.
Aynur Hanım'ın mı?
Evet. O sanar şimdi sanar ki telefon faturamın faturası e, fatura gelmedi bu ay diye, şey gelmedi diye sanar o. Ama ben yatırdım onu. İstersen makbuzunu gösterebilirim.
E, fatura sana mı geliyor ki?
Yo ben ben kendi faturalarımızı yatırırken gittim o günü. Onu da yatırdım.
E sen bir şey söyleyeceğim. Bu kadar iyi niyetli bir adamsın da.
Abla ben iyi niyetliyim. Ben her zaman iyi niyetliyim. Ama
Bu kadın niye fellik fellik kaçıyor senden?
kaçar abla. Ya ben e, zaten Aydoğan Bey'e her şeyi gönderdim. O biliyor.
Hayır, bu kadar iyi niyetli insan karşısındakine zarar veremez. Ama Aynur Hanım diyor ki şu anda böyle olmam lazım. Çocuklarımla bile görüşmemem lazım. Bu krizi böyle atlatabilirim ancak diyor.
Ablacığım onu onu arkasındakiler onu öyle yaptırıyor abla. Arkasındakiler. Onun amacı...
Sanmıyorum.
Ya Seda abla şöyle bir şey söyleyeyim.
Sanmıyor musun abla?
Bir dakika şöyle bir şey söyleyeyim diyorum ya. Hani babam geldiği zaman burada annemle ilgili bazı şeyler söyledi ya.
Ha.
Hani ben de tasdikledim, babamın yanında oldum ya. Annem o yüzden yani görüşmek istemiyor bizle. Hani ama ya, niyeti o yani abla.
Hayır, babandan da tırım tırım kaçıyor kadın ya.
Abla kaçmasın, benimle yüzleşsin o zaman. Çıksın karşıma gelsin. Yüzleşsin benimle.
Neyin yüzleşmesi?
Ben
Kadın boşanmak istiyor ya.
tamam yüzleşsin, boşanayım. Yüzleşsin benimle. Beni aklasın abla.
Hangi konuda atlanmak istiyor?
Her konuda. Ben onu yaptığı olaylardan dolayı biz çocuğumun üstüne çektik o lafları. Evimize geri getirdik biz onu anasıgilden. Yani çocuğum ben yaptım amaçlı gösterdi.
Gelsin, benimle yüzleşsin, ben yaptım desin, tamam desin. Vallahi de billahi de bu dakika hemen burada boşanacağım, çıkacağım, gideceğim ben.
Boşanın zaten canım. Bunun şeyi kalmamış artık. Bunun
Onun
Zaten
geri, bunun
arkasındakiler,
boşanacakları yüz.
geri dönüşü yok.
ben ne dedim ablacığım? Size bak hep kapattım dedim bu konuları. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil bu abla.
Bunlar bizim şeyimiz değil de ondan. Biz bu aile içi şeylere girmek istemiyoruz Şükrü Bey.
Yani bunları bulan da zaten kızım. Telefondan bulan da kızım. Her şeyini.
Ama çok enteresan. Hala telefon faturasını ödüyor olman da bana bir enteresan.
Vallahi billahi bak cebimde getirdim yanında, isterseniz göstereyim. on beş gün önce.
Haberi var mı kadının?
Yok, haberi yok. O sana şu anda te, ben konuşma yapmadım da şey çıkmadı, fatura çıkmadı diye sanır o. Ben onun farkındayım, biliyorum çünkü onu.
Sen Allah bilir kimlerle konuşuyor diye o faturayı.
Hayır abla, alakası yok.
Bak.
Eğer var ya aklıma onun kadar, yani sizin söylediğiniz bir laf geldiyse versin.
Geçirme zaten aklını. Güzel boşanmayı, güzel ayrılmayı becerebilmek de çok önemli.
Aynen öyle.
Birbirinizi rahatsız etmeden, hele hele çocuklarınız varsa siz ne olursa olsun bir şekilde görüşmek zorundasınız.
Aynen öyle.
Senin bir kızın bir oğlun var.
Abla zaten ben bana zaten şey yapmıyor ki bu. Benimle bir alakası yok ki. Bu zaten görüşeceğini görüşüyor. İstediğini yapıyor zaten. Beni ne bir reis yerine koyuyor.
E, en güzeli boşanmak işte, ayrılacaksın Şükrü Bey.
Seda abla. Ya zaten abla ben babama da söyledim. Baba dedim tamam o senin eşin olabilir, boşanabilirsin ama evlatlarının hatırına sus dedim. Annemiz yani. Baba sen de konuyu da kapat yani.
Her zaman sustum.
Evet, evet.
Hiç gerek yok.
Aferin Sultan.
Bir de abla ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Hani buradaki seyirciler diyor ya kaçan kıza düğün olmaz diye. Bizim Çorum'a bir gidin bir sorun bakalım. Kaçan kıza düğün oluyor muymuş olmuyormuş. Bizim Çorum'da oluyor.
Bizim orada sen kaçtın mı da kızım?
Gidin araştırın. Hayır ben kaçmadım da kaçan kıza düğün olmaz diyorlar ya buradaki seyirciler.
Yok.
Ya onlar
Gidin Çorum'a sorun.
Şadıman senin kaçmadığını bilmiyordu. Kaçtı zannetti seni. Sultan kaçmamış Ali'ye.
Abla o zaman bilip bilmeden yorum yapmasın kimse.
kaçma olayı yok abla, öyle bir şey yok.
Konumu düzgün bir şekilde öğrensin, o şekilde yorum yapsın herkes.
Eşya almadık mı?
Aldık diyor bak Ayşe Hanım. Ne, ne aldınız Ayşe Hanım?
Konuşsana oğlum.
Seda Hanım her şey vardı. Bir evde ne varsa her şey vardı. İğneden, ipliğine, televizyonuna, ondan sonra makinesine, halısı mı dersin, perdesi mi, her şey vallahi billahi her şey vardı.
He, eski eşinin şeylerini bana, artıklarını bana tabii. Yatak odası takımı aldınız.
Eski miski değil, yalanı konuşma.
Eski eşinin şeylerini bana bana şey yaptınız.
Ne eskisi? Ne eskisi ne?
Neyin kafası? Vallahi başka bir kız yemin ederim sıfır eşya ister ya.
Ya yalan sorma.
Ben dedim ki tamam dedim. Sadece bunu dedim ki sadece koltuk takımımızı değiştirelim.
Hı.
Sadece onu değiştir dedim. Hani çamaşır makinesini falan değiştir demedim.
Sıfır mıydı? Sıfır şey eski miydi? Doğru söyle.
Abla daha hiç kullanılmaz. Sıfır.
Kim kullanmış?
Hı.
Ne zaman oturulmuş üstünde?
Tamam benim isteklerim başka bir şey ama ben yani e, kabul ettim, anladın mı? Benim istediğim çamaşır makinesi farklı. Benim istediğim dolap farklı. Ben yine senin oğlunun hatırına kabul ettim. Yani benim gibi kızı da var ya asla bulamazsınız.
E git de farklı farklı al. Bizden isteme, bizden isteme.
Buna da açık açık söylüyorum.
Bizden isteme, git de farklı farklı ne istiyorsan al.
Abla benim şurada tazminatım yatacak.
Ha, bizden umut yok.
Yani senin annen diyor ki bizi unutun, gidin ne istiyorsanız yapın.
Seda abla diyorum ya ben bunlarla asla görüşmem. Bak asla. Yani Ali'yle de ne olacağını belli değil. Daha bir annesiyle ikna edemiyor. Kredi kartı çek, kredi çekersin bir şekilde yaparsın. Ondan sonra cima tarlaları var. Yalan atmasınlar, tarlaları da var. Satarsın, yaparsın. İki tane eviniz var. Bir tanesini satın, yapın.
Senin için tarla satamam, kusura bakma.
Yaparsınız yani. Beş bilezik istedim, düğün istedim, gelinlik istedim, kına istedim.
Yapamam, yapamam, yapamam.
Hakkım değil mi? Çocuklu adama. Hani diyorsunuz ya çocuklu adam olduğunu biliyordu, bilmiyordun.
Benim, benim bir emekli parasıyla ben hiçbir şey yapamam.
Bu bana yapacağım dedi, yapacağım.
Hiç kusura bakma.
Peki devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Yapacağım dedi.